Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda Pasifik Eurasia'nın halka arz analiz videosuyla çıkıyoruz. dört halka arzın üçüncüsü diyelim. Biz ben üçüncü çektiğim video. Geriye bir tek A bir kaldı. Onu da inşallah yarın servis edeceğiz. Gelin e, bu farklı şirketi inceleyelim. Çünkü e, neden farklı diyorum? Katılım gibi borsada aslında daha önce hiç olmayan bir şirket diyebiliriz. E, nedenleriyle, sebepleriyle gelin hep birlikte inceleyelim. Ekranda bir S P K uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Satış fiyatı yirmi beş lira olarak belirlenmiş. Arz büyüklüğü sekiz yüz elli milyon T L. Dağıtım yöntemi bireysele eşit. Aracı kurum e, konsorsiyum lideri Halk Yatırım. İşlem kodu PASEU şeklinde olacak. Talep toplama altı yedi Haziran. iki gün sürecek arkadaşlar. Lot sayısı otuz dört milyon adet. Halka açıklık yüzde yirmi nokta yirmi dört olacak. Belirli kurumlardan halka arza katılabiliyorsunuz. T bir T iki kullanılamıyor. Katılım endeksi kriterlerini arkadaşlar karşılıyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Halka arza katılabileceğiniz kurumların listesi ekranda. Yine videoyu durdurup bakabilirsiniz. Benim gördüğüm T E B yatırımı göremiyorum. Burada T E B yatırım, işte alan yatırım gibi daha küçük firmaları göremiyorum. Ama Yapı Kredi, İş, Ak, Garanti var. Yani büyükler var diyelim. Devam edelim. Halka arz ilanına baktığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bedelli sermaye arttırımı on sekiz milyon adet, mevcut pay satışı on altı milyon adet. Şimdi biz e, katılım evinde de bahsetmiştik. Normalde mevcut pay satışının oldukları olan, olan halka arzlara çok sıcak bakmıyoruz. Ama e, burada biraz farklı durumlar var. E, diğer slaytlardan itibaren detaylarına başlayacağız. Yani dört yüz elli milyonluk kısım şirkete, dört yüz milyonluk kısım da ortaklara kalıyor. Bunu bahane ederek girmemezlik yapılabilir mi? İşte birazdan e, onu göreceğiz. Sanki yapılamayacak gibi. Şimdi ben arkadaşlar internet sitesine girdim. E, şirketi inceledim. Aslında duymuştum adını ama e, konunun bu kadar e, kapsamlı olduğunu açıkçası bilmiyordum. Şimdi Pasifik Eurasia şirketi internet sitesinde hakkında yazan kısmı arkadaşlar burası. Herkes girip bakabilir. Demir İpek Yolu hayalini gerçekleştirmek için iki bin on dokuzda kurulan Pasifik Eurasia başta demiryolu olmak üzere diye cümle başlıyor. Yani Demir İpek Yolu hayali.
Ee, burada bu hayali kim destekliyor arkadaşlar? Çin destekliyor. Ee, en büyük destekçisi Çin. Çok ciddi bir e, para akışı söz konusu bu hat üzerinde, İpek Yolu üzerine. E, ben ta iki bin on dörtlerde bunun sunumlarını yapmıştım. O günlerde yaptığım sunuma döndüm, baktım. Evet, her şey adım adım arkadaşlar gerçekleşiyor. Hızlı tren hatları, işte e, İstanbul Havaalanı, e, tüp geçit, e, Marmara, yani aklınıza gelebilen her şey. E, işte Ankara Sivas hızlı tren hattı açıldı en son. Muhtemelen bundan sonra e, bir Antalya olacaktır ama sonrasında da Sivas Kars e, demiryolu e, süratle inşasına başlanacaktır diye e, tahmin ediyoruz ki olacaktır. Şimdi burada ne yazıyor? Avrupa'dan Çin'e kadar çift yönlü olarak tüm güzergah boyunca intermodal ve multimodal taşıma modlarında kullanarak demiryolu taşımalarını başarıyla gerçekleştiriyormuş bu firma. iki bin yirmi yılında Türkiye'den hareket ederek Çin'in Xi'an kentine ulaşan ilk ihracat treninin taşımasını gerçekleştiren Pasifik Eurasia. Bunu zaten Ankara'da töreni oldu. Bu arada bütün hat üzerinde ana e, tören Ankara'da oldu arkadaşlar. Yani burada aslında bir e, mesaj verildi. Biz bu hattın e, idaresi, idamesi, her şeyi Türkiye'ye ait olacak diye, Türkiye'nin kontrolünde olacak diye o gün onu anlayanlar e, uzun vade yatırımlarını zaten buna göre gerçekleştiriyor. Şimdi siz de bakın, T C D'de Taşımacılık A Ş diye bir birim kuruldu iki bin on yedide, e, özelleştirildi. Şimdi devletin e, Türkiye sınırlarının dışına çıkması mümkün değil ama A Ş olduğu zaman arkadaşlar ne yapılmış? Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan, Çin ve Avusturya demiryolları ile çeşitli anlaşmalar imzalanmış. Yani burada e, gitgide özelleştirme devam ediyor. Pasifik Eurasia ismi de zaten çok güzel bir kurguyla seçilmiş bir isim. E, bunu ilerleyen yıllarda çok duyacağımızı düşünüyorum. Şirket hakkında kısmına baktığımızda gördüğünüz gibi e, uluslararası demiryolu, havayolu, karayolu, denizyolu ve yük taşımacılığı, uluslararası sularda çoklu taşıma sürüne uygun konteynerlerin işte yine gemilerle, demiryoluyla, havayoluyla yükleme, boşaltımı vesaire şeklinde yazılmış. iki bin on üç yılında kurulmuş, on dokuz yılında faaliyet geliştirerek lojistik sektöründeki e, faaliyetlerine başlamış. E, fiili olarak demiryolu taşımacılığı, terminal hizmetleri, karayolu, havayolu ve denizyolu taşımacı alanlarında faaliyet gösteriyor. Yani üç alanda da var arkadaşlar. Burada ne yaz-, ne yazılmış? Şöyle ben çok detay var, aşırı detay var. Yaklaşık yani size iki saatlik sunum yapabilirdim. Ee, çok kısmaya çalıştım. Pekin'den başlayarak Türkiye'den geçen ve Avrupa'ya ulaşan orta koridor, Bakü, Tiflis, Kars hattı üzerinden Çin'e giden ihracat treni uluslararası ticarette önemli rol oynamaktadır.
Trenler Avrupa'dan Marmara'yı kullanarak geçmektedir. Kuzey hat diye anılan Çin-Rusya hattından, yani Trans-Sibirya hattından Avrupa'ya giden beş bin blok trenin yüzde otuzunun geçişinin Türkiye'ye kaydırılması için çalışmalar sürmektedir. İşte bu şirket arkadaşlar bu amaca hizmet edecek. Yani ee, süreç çok güzel işliyor. Araya da bir tane çok güzel bir şirket yerleştirildi. Halka arzı öne çekildi. Ee, her şey e, tıkırında işliyor. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu kapasitesinin iki bin yirmi dört yılı sonunda iki milyon ton yıl yük taşıyabilir hale getirilmesi amaçlanmaktadır. Bakın bu iş böyle ha deyince olmayacak, kademeli olacak ama hocam ben uzun vade ne alabilirim bebek hisse dediğiniz zaman buyurun size bebek hisse uzun vade size beş yıl sonra bambaşka bir dünyaya sizi taşıyabilir. Net işletme sermayesi az da olsa pozitif bölgede arkadaşlar. Ee, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Ama vade yükümlülükleri birazdan e, bilanço kısmında bakacağız. E, bir miktar tabii sıkıntı var. Yine dünya hava kargo trafiğinin büyük kısmı İstanbul Havalimanı'ndaki yeni hava çekilerek İstanbul'u dünyanın lojistik merkezine dönüşmesi sağlamak amacıyla ülkemizin en önemli hava kargo taşımacısı olan Türk İş Kargo bu konuda önemli yatırımlar yapmaktadır. Bu markayı da duymuşsunuzdur. Yavaş yavaş İstanbul Havaalanı ile birlikte e, lojistik merkezi haline geliyoruz. Burada Türk Hava Yolları'nın e, uçak sayıları, işte diğer kargoları bakın M N G vesaire bunları bunlardan bahsedilmiş. Yani bizim e, hikaye sadece demiryolu değil, havayolu, deniz yolu da var. Deniz yoluna çok e, hakim değiliz. Neden değiliz? Şimdi onu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bakın Demir İpek Yolu hattı burası. Yapılmak istenen, e, tamamlanmak istenen hat burası. Peki e, daha önce nasıl oluyor hocam? Buradan arkadaşlar e, şu anda Pekin'den e, yani buradan da bir hat var. Transsibirya hattı üzerinden arkadaşlar Rotterdam'a kadar inebiliyorsunuz. Yalnız buradaki zorlu kış şartları bazı durum yani çok engel oluyor. Sıkıntı. Ayrıca Çin'in karşısında Rusya gibi e, ne kadar müttefik olsalar da e, büyük bir e, ülkenin e, bu konuyu e, kendine e, güç edinebileceğini, engellemeler yapabileceğini değerlendiriyor. E, güneyde hocam e, gemiyle gidiyor. Evet, gemiyle gidiyor. Bu bölgede kim var arkadaşlar? Amerika var. E, Amerika'nın donam, donanması Pasifik'te şu an kol geziyor. E, ayrıca biliyorsunuz yine Somali bölgesinde yıllarca e, pardon şöyle diyeyim, yıllarca burada korsan e, avcılığı yapıldı. Yani korsanlar bahane edilerek buradaki trafik yavaşlatıldı. Burada hep Çin'i engelleme çalışmalarıydı. Yine Kızıldeniz'i geçtiniz. Burada e, Süveyş'te kim var? İngilizler var. Yani buradaki gelirin yüzde yetmişi İngiltere'ye gidiyor.
E, trafik hattı, ticaret e, hattı burada İngilizlerden sorumlu diyebiliriz. E, buradaki rakamları küçümsemeyin arkadaşlar. Bir tane ticari gemi e, güneyden kuzeye veya kuzeyden güneye tek geçişte yaklaşık yetmiş bin euro gibi rakamlar ödüyor. E, tek geçişte diyorum. E, korkunç rakamlar. Ya buradan İngiltere'ye korkunç bir para akışı var. Şimdi bu iki hattın, kuzey ve güney hattının ortasına tarihsel e, gelişimlerden de esinlenerekten e, eski İpek Yolu canlandırılacak. Canlandırılmaya başlandı. Adım adım arkadaşlar bunun üzerinden gidiyor. Burada en önemli geçiş ülkesi Türkiye. Bu hattı koruyabilecek, yani Çin ve en azından Türkiye arasında bu hattı koruyabilecek ve bu hattın e, idamesini sağlayabilecek en büyük ülke arkadaşlar zaten Türkiye. E, bu konuda da Çin'le e, tam e, partner durumda e, durumu ilerletiyorlar. E, biliyorsunuz burada bir sorunumuz vardı. E, Ermenistan, Azerbaycan e, noktasında sıkıntı vardı. Karabağ sorunu da gördüğünüz gibi bu, buna e, engellerden bir tanesiydi. Yine ben söylüyorum, Çin'in, Rusya'nın girişimleriyle bu hatta e, bu hattaki sorun da giderildi. Zengezur koridoru açıldı bu hatta. E, tamamen arkadaşlar artık Çin'den Avrupa'ya e, musluk Türkiye üzerinden akacak. E, pandemide de şunu söyleyeyim. Pandemide de arkadaşlar hava yolu durdu biliyorsunuz. E, deniz yolu durdu ama e, konteyner durdu ama trenler durmadı arkadaşlar. Neden? Çünkü trenlerde e, transit geçiş, yani Çin'den yüklenen tren hiçbir yerde hiçbir işleme maruz kalmadan direkt Avrupa'da e, indiriliyor. Dolayısıyla e, bu çok daha güvenli halde e, değerlendiriliyor. E, demir yolları arkadaşlar e, en zor şartlarda, yani şu an dünyanın en zor şartı pandemiydi. E, o şartlarda bile işlemeye devam etti. E, o anlamda da Türkiye yani öyle bir sıkıntıda dahil önemini korumaya devam edecek. E, bu iki harita üzerinden şirketi anlattım size. E, bu şirket nedir? E, Avrupa'dan, yani bakın Avusturya'dan e, Çin'e kadar olan hatta arkadaşlar yeni bir e, lojistik e, ağı örülüyor. Bu ağın e, ilk firmalarından bir tanesi Pasifik Eurasia. Bence buradan çok sular akar arkadaşlar. Bilanço incelemesine baktığımızda e, dönem varlıklardaki artışı görüyorsunuz. Toplam varlıklardaki yine artışı görüyorsunuz. Burada kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülüklerde ciddi artışlar söz konusu olmuş. Bu da sıfırdan, yani çok yeni bir şirket. E, sıfırdan büyüyen şirketlerin bu tarz borçları olmasını ben normal karşılıyorum. Köklü bir şirket olsaydı sıkıntıydı ama e, çok yeni bir şirket ve yatırımlar yeni yeni yapılıyor. Dolayısıyla borçları da halka arzlarla beraber çözeceklerini değerlendiriyorum.
Fon kullanım alanlarına baktığımızda gördüğünüz gibi demiryolu tren işletmeciliği kısmı yüzde kırk, aslan payı bu tarafta. Ee, burada da iki bin yirmi üç yılı Şubat ayında başvurusu yapılmış bu özel tren işletmeciliği belgesi için. E, ithamında şirket demiryolu tren işletmecisi olarak süreç içerisinde öncelikle kiralama yolu sonrasında sahibi olacağı lokomotif trenleriyle müşterilerine hizmet sunmayı plan, planlamaktadır. İşte hikaye aslında burada başlıyor arkadaşlar. iki. iki numarada da terminal yatırımları var. Burada da arkadaşlar yüzde otuz ciddi bir e, kısım. Neymiş? E, terminal yatırımları da e, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'ndan uzun vadeli terminal kiralaması yapacaklar. Bunlar Kocaeli, Köseköy, e, İstanbul Halkalı, Payas, Mersin, İskenderun, Başpınar, Yenice, Kars, Biçerova lojistik merkezleri ve yük terminalleri, personel, ekipman, vinç, antrepo, depolama yatırımları yapmayı planlıyorlarmış. Ki bahsettiğimiz ta Kars'tan İstanbul'a kadar e, alanı kapsıyor bu terminal yatırımları. Deniz yolu taşıma, taşımacılığında da arkadaşlar deniz yolu ve hava yoluna da yüzde yirmilik kısım ayrılmış. Şimdi deniz yolunda sıfırdan e, çok hızlı çıkamayabilirsiniz. E, ama demir yolunda durum biraz daha farklı. Burada da iki bin yirmi üç yılında bünyesine katacağı bir adet gemiye ilave olarak iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar toplam sahip olduğu gemi sayısını arttırmayı planlıyorlarmış. E, bir önceki ihaleleri İstanbul'dan işte Pakistan'a e, taşınan AFAD'ın yapmış olduğu ihaleyi kazanmışlar. O taşıma işlemlerini, yardım kampanyası Somali işte Pakistan tarafına ilk olarak o ihaleyi kazanarak deniz yolu taşımacılığına başlamışlar. Havayolu taşımacılığında da e, biliyorsunuz Ankara Merkez Ofisi'nde başlamış iki bin yirmi üç yılında. Hava kargo taşımacılığına İstanbul ve İzmir'deki ofislerde gerekli personel, ofis ve ekipman yatırımlarını gerçekleştirerek büyümeyi planlıyorlarmış. Burada güzel olan konu şu, halka arzdan elde edecek gelir ile iki bin yirmi beş yılına kadar yurt dışında farklı kıtalarda altı noktada açmayı planladıkları yurt dışı ofisleri ve yurt içinde üç noktada açmayı planladıkları serbest veya geçici depolama tesisleriyle faaliyetlerini büyütmeyi amaçlıyorlar. Yani hava yolunda da aslında e, ciddi bir atılımda bulunacaklar. E, farklı kıtalarda altı noktada diyor. Bence önemli arkadaşlar. Tahsisat oranlarımıza baktığımızda yüzde yetmişlik kısmı yurt içi bireysel yatırımcılara ayrılmış. yüzde yirmi beşlik kısmı yurt içi kurumsal yatırımcılara, yüzde beşlik de e, yurt dışı kurumsal yatırımcılara ayrılmış. Fiyat istikrarı otuz gün süreyle planlanıyor arkadaşlar. E, halka arz gelirinin yüzde yirmisiyle. Taahhütler kısmında ise yine şirket tarafından bir yıl boyunca herhangi bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, ortaklar tarafından da arkadaşlar e, bir yıl süreyle borsa fiyatından bağımsız olarak işte e, satışa pay, e, satışa konu etmeyeceklerini beyan etmişler. Sonuç kısmına geldiğimizde burada e, fiyat tespit raporunda arkadaşlar şimdi çarpanlar yok. E, şirket yeni bir şirket, e, karşılaştırılabilecek şirket de yok. Şimdi Reysaş'la falan karşılaştırmamak lazım. Onların yatırımları biraz daha depoculuk üzerine, taşıma kısmı var ama tamamen bu şirket gibi değil. E, onu karşılaştırmayın. E, çünkü aslında birbirinden bağımsızlar diyebiliriz. Onu da ilerleyen zaman, ilerleyen yıllarda göreceksiniz arkadaşlar. Değerleme sonuç kısmında halka arz iskontosu gördüğünüz gibi yüzde elli olarak verilmiş. Ciddi bir iskonto söz konusu. Ee, burada benim size söyleyebileceğim konu şu arkadaşlar. Geleceği düşünüyorsanız gayet güzel alınabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok hızlı hocam yok ya ben bir hafta iki hafta ne getirir diye bakacağım derseniz bu konuda net bir şey söyleyemeyiz. Çünkü şu an dört tane halka arz var. Ee, seçimden önce halka arzlarda böyle bir durgunluk oldu biliyorsunuz. Ee, hatta tavan tavan serileri olmadı. Ee, bu yatırımcı psikolojisini bir görmek lazım. Ancak şu anda gördüğüm benim bugün kabin, kabinede açıklandı dün. Mehmet Şimşek'in açıklamaları da gayet olumlu. Merkez Bankası Başkanı da açıklanırsa e, çok güzel bir isim. E, Amerika'dan gelecek. Bunların etkisiyle zaten bu hafta pozitif olacak. Bu haftanın pozitifliğiyle bu halka arzlara yansımalar nasıl olur? Bence pozitif olur. Dolayısıyla burada da yaklaşık altı yüz yedi yüz liralık bir girişle e, bu halka arza e, katılabilirsiniz. Çok da fazla vereceğini ben değerlendirmiyorum. E, sayıları ama dediğim gibi söylemiyorum. Yani bir milyon yatırımcı olur, bir buçuk milyon olur ama altı yüz yedi yüz lira şu an orta nokta gibi görünüyor arkadaşlar. E, ben bu halka arza katılacağım. Yani bu halka arzı diğerlerinden de ayırıyorum. Yani katılım evinde bir fırsat görüyorum demiştim. E, farklı bir fırsat demiştim. Forte zaten e, çok küçük bir halka arz. O tavan tavan gidecektir demiştim. Bu halka arz biraz farklı. Bunu anlayanlar e, burada e, pozisyon alacaklar. E, ilerleyen yıllar içinde arkadaşlar bu şirket bence e, tabii ilk bilançoyu görmekte fayda var ama görmesem bile gerçekten uzun vade elimde tutabileceğim dediğim bir şirket e, konusu gereği e, çok dikkatli bir şekilde takip edeceğim. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda bilanço paylaşımını da yapacağım e, kanalımızdan. E, hepinize e, duyurulur diyeyim. Önemsiyorum yani bu şirketi. Bizi dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.